Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Türkiye'nin Haziran iki bin yirmi için astrolojik göstergelerinden, numerolojik hesaplamalarından ve ebced hesaplamalarından bahsedeceğim. İlk olarak YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve Instagram adresimi de buraya bırakıyorum. Buradan beni takip edip bazen doğum haritası analizi çekilişleri oluyor. Çekilişlere katılabilirsiniz ve gökyüzü gündemiyle ilgili vermiş olduğum bir takım bilgilerden de faydalanabilirsiniz. Haziran ayına ilk beş Haziran'da Yay burcundaki güçlü bir ay tutulmasıyla başlıyoruz. Kuzey-Güney ay düğümleri Yay ikizler akısına geçtikten sonraki ilk güçlü kapanış, güçlü dolunay. Normalde her ay gerçekleşecek olan dolunayların kapanış enerjilerinden daha yüksek etkide bir dolunay olacak. Çünkü kuzey-güney ay düğümlerinin akısında gerçekleşecek olan bu kapanış ya da yeni aylar normal etkilerden daha fazla bir yoğunluk içerisinde yoğun bir enerji hissettirir bize. O konularla ilgili yaşamış olduğumuz gündemler daha aktif gözlemleriz. Bu beş Haziran'daki ay tutulması bizim ülke gündemi olarak altıncı ev konularımızı tetikleyecek bir etki. altıncı ev e, halkın sağlığını ifade eden, özellikle halkın işçi sınıfı dediğim sürekli çalışan sınıfları ifade eden bir ev. Ve altıncı ev e, sivil hizmetler, topluma e, fayda sağlayan, e, aktif olarak memurlar gibi e, bu, bu tip sınıftaki bir etki e, altıncı ev konuları. Bu konularla ilgili bir sona geliyoruz. Bir kapanış enerjisi mevcut. Bunun nakşatrası Jyesta'da gerçekleşiyor. Jyesta nakşatrası çok özgürlük ve daha böyle dışa dönük bir etki içerisinde hissettiren bir nakşatra enerjisi. Bu döngüde e, halkın sağlığı açısından daha rahat, daha özgür olacağımız bir kapanışa gideceğimizi düşünüyorum. Bunlar neler olabilir? Artık birçok yasak ya da birçok e, kısıtlanmış durumların artık kapanacağını, yani bir sona gelineceğini düşünüyorum bu konularla ilgili. Çünkü Jyesta nakşatrasında gerçekleşecek olan her şey aslında e, daha özgür olabileceğimiz, daha kendi e, kendi isteğimizle hareket edeceğimiz bir etki. Ve Jyesta'nın diğer bir enerjisi de birazcık e, o konularla ilgili e, hırslı da olabiliriz. Yani eğer ufak bir yasak o varsa bile bunu e, bertaraf edip daha aktif olarak yasakları çiğneme etkisi e, içerisinde var eden bir enerjide. Ama e, Dolunay'ın genel e, açısına bakacak olursak ülke gündeminde altıncı evde, özellikle ülkemizin doğum haritasında boş bir ev. Ben böyle yasakları çiğnemekten ziyade bu konularla ilgili daha esnek bir sürece girileceğini düşünüyorum. Jyesta Nakşatrası bu konuda daha özgür bir enerji katacaktır ülke gündemi açısından. Sonra altı Haziran'a gelecek olursak Güneş'in Mars'ta bir kare açısı olacak. Ve bu ayın başında, yani Haziran'ın başında ilk olarak Venüs'te bir kare açısı, sonra da Güneş'te bir kare açısı olacak.
Bu kare açılar her zaman stresli enerjilerdir. Aslında var olan gündemimizde biraz stresli, gergin enerjiler mevcut kılar. Bu bir takım böyle inatçılık, öfke ya da daha saldırgan bir enerjiymiş gibi düşünebilirsiniz bu konuları. Bunlar neler olabilir? Bizim dokuz on iki akısı dediğimiz bir akıda gerçekleşecek bu durum. Ülke gündemi, ülkemizin doğum haritasında Güney Ay düğümü ve Uranüs de burada. O yüzden bunun birazcık daha ani, bir anda gerçekleşecek konular olduğunu düşünüyorum. Peki bu konular neler? Kanunlar. Kanun, din, devlet ya da yaşam, yaşamın felsefik yapısı anlamındadır. O yüzden kanunlar ya da hukuk mücadeleleri, hukukla alakalı bir takım gündemler mevcut olabilir. Bunların çok ani bir şekilde gergin enerjilerle bütünleşeceği bir döngü. Bu dokuzuncu evin diğer bir anlamı da kanun, kanunla ilgili yaptırımlar ya da ülke gündemi açısından devlet, yaşam felsefesi, kendi kalıplaşmış doğrularımız gibi bu tip bir enerjidedir dokuzuncu ev konuları. Konularla ilgili bir takım stresli durumların olacağını düşünüyorum. Özellikle kanun anlamında ya da çünkü bu hapishaneleri tetiklediği için özellikle hapishaneler konusunda bir takım kanun hükmünde hani bir takım yaptırımlar ya da e, burada bir düzenleme gelecekse bunların çok stresli, biraz gergin, e, daha fazla böyle saldırgan ve öfke içerisinde e, var edecek bir enerjide ve özellikle hapishaneler konuları ve hastaneler konuları ile ilgili de yine gerginlik, biraz böyle saldırganlık gibi konuların gündemde olacağını düşünüyorum altı Haziran civarı günlerde. Sonra on üç Haziran'a gelecek olursak Mars Neptün'le bir kavuşumu olacak. Mars Neptün'le her kavuştuğunda aslında birey enerjisinin daha düşük olduğu, vücudun daha böyle hastalıklara karşı dirençsiz olduğu bir enerji verir. Çünkü bizim ülke gündemi açısından onuncu evimizde olacak bu. Mars'ın Neptün'le buradaki kavuşumu devletin başı ya da devlette daha üst konumdaki insanların bir takım salgın hastalıklardan kaynaklı gündemde olacağını düşünüyorum. Yani hiç beklemediğimiz insanların bu salgın hastalıklarla alakalı işte rahatsızlıklarının ya da onlara da işte bu hastalığın geçmiş olduğunu gözlemleyeceğimiz konuların mevcut olacağını düşünüyorum. Mars Neptün'le kavuştuğunda çalışıp başarıya ulaşmak ya da bir konuyla ilgili daha emin net adım atmak anlamındadır. Ama Neptün burada belirsiz kılar. O yüzden ben ilk başta bu devlet büyükleriyle ilgili ya da devletin üst konumdaki insanlarıyla ilgili bu salgın hastalıkların onların bulaştığını öğrenip sonrasında bunu bir belirsizlikmiş gibi hani Evet oldu, olmadı, bulaştı, bulaştı. Hani böyle bir e, net olmayan bir bilgi. Mars Neptün'e normalde çok aldatıcı etkileri de tetikler. E, birey kendine çok güvendiği için e, daha kontrolsüz olmayı, bu kontrolsüzlükten kaynaklı da e, bir takım e, hastalıklar yaşama ihtimalini artıran bir etki e, diye düşünüyorum. Sonra on sekiz Haziran'a geldiğimizde Merkür geri hareketi başlıyor. Merkür geri hareketiyle biraz hayatımızla ilgili ufak problemleri artırır. Ancak bizim ülke gündemi açısından birinci evde olmuş olması, bu milletin özellikle tamamını ifade eden halk, e, halkın tabanı e, gibi bir evdir birinci ev. Genel anlamıyla ülke topraklarını da ifade eder. Merkür burada gidiyor, geri gidiyor olması, özellikle on üç Haziran'daki bu olaydan hemen akabinde olmuş olması, ben bu ülke gün e, büyüklerinin e, sağlık problemleri, özellikle bu salgın hastalıklardan kaynaklı salgı e, problemlerin hemen akabinde basın yayından kaynaklı yanlış bilgi ya da e, yanlış manipüle edecek konuları tetikleyecek bir etki gibi düşünüyorum on sekiz Haziran'da Merkür'ün geri gidiyor olmuş olmasını. E, Merkür basın yayın işleri ve özellikle halka e, olayları nasıl yansıttığı e, etkeden bir e, gezegen ve geri hareketiyle bir takım yanlış bilgileri artıracaktır. Hemen Mars-Neptün kavuşumunun akabinde bu geri hareket olacağı için o yüzden devlet büyüklerinin hayatıyla ilgili, özellikle bu salgın hastalıklar konusuyla ilgili basın yayının yanlış bilgiler topluma sunacağını düşünüyorum. Sonra yirmi bir Haziran'a geldiğimizde Yengeç Burcu'nda bir güneş tutulması olacak. Bu güneş tutulması bir yenilik, daha önceden belki de hiç deneyimlemediğimiz bir yeniliğin mevcut olacağı, halka ya da topluma bu yenilikle güzel bir başlangıç olacağı anlamına geliyor. yirmi bir Haziran ve civarı günlerde. Bu ülkemizin on ikinci evinde olacak. on ikinci ev çok kapalı bir ev aslında, haritanın sonu dediğimiz. Bu yeniliğin hapishaneler, hastaneler ya da kapalı gizli düşmanlar, kapalı örgütler, çok toplumun göz önünde olmayan örgütler, bu konuları ifade eden bir ev. Buradaki gerçekleşecek olan yenilik, yeni ay Mrigasira Nakşatrası'nda gerçekleşiyor. Mrigasira'nın doğasına bakacak olursak çok karşı taraf hükmetme, çok fazla e, adalet temalarını içerisinde barındırmayan bir etkidir Mrigasira. Ben biliyorum, ben yaparım, ben doğruyu e, biliyorumdur gibi. Çünkü bu Aslan Navamsasına düşüyor e, bu nakşatranın e, açısı. Ve bu da yine ben biliyorum gibi çok fazla insanların düşüncelerini ve insanların da hani fikirlerine başvurmadan hareket etmek gibi düşünebilirsiniz. Bunun on ikinci evde olmuş olması, Kapalı evler, yani hastaneler ve hapishaneler konularıyla ilgili. Çok da e, insanların, herkesin böyle fikrini almadan bir takım yenilikler yapılacağını düşünüyorum. Bu nakşada, nakşatradasından kaynaklı bu insanların çok da fikirlerine başvurulmadan. E, belki kalıplaşmış bir e, sağlam bir doğrunun temeli atılıyor da olabilir bu hastaneler ve hapishaneler konularıyla ilgili. Ama bununla ilgili yapılan yenilik her neyse çok fazla e, ben biliyorum ve ben en iyisini bilirim gibi böyle insanların çok da fikirlerine başvurulmadan e, yapılacak bir yenilik olduğunu düşünüyorum. E, hem Nakşatra'nın etkisi böyle hem düştüğü Navamsa'dan kaynaklı. Sonra yirmi üç Haziran'a geliyoruz. Neptün geri harekete başlıyor ve yine ülkenin onuncu evi dediğimiz hükümet büyüklerini ifade eden, özellikle yönetimdeki isimleri ifade eden bir ev. Burada Neptün geri hareketi aldatıcı etkileri çok tetikler. Neptün zaten ilk olarak Mars'a kavuşacak. Bu vücut sistemimizin daha hassas olduğu bir dönem anlamına geliyor. Sonrasında da geri harekete başlayacak. Daha aldatıcı ve daha bizim yanılmaya, emin olduğumuz şeylerin aslında çok da emin olmamamız gereken etkilerle bütünleştiği bir enerjiymiş gibi düşünebilirsiniz. Ve Neptün geri hareketinde bir takım sanatsal konularla ilgili de çok güzel etkiler verir. Ama bu daha sonraki zamanda açığa çıkar. O yüzden bu süreçte özellikle Neptün'ün geri, geri harekette olduğu süreçte sanat işleriyle uğraşan bireyler için çok verimli, güzel eserler ortaya koymak adına da çok güzel bir döngü. Bu geri hareketi iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Özellikle sanatsal işlerle, işte beste ya da böyle sanatsal işlerle uğraşan bireyler için. Ama ülke gündemi açısından devlet büyüklerinin özellikle hayatıyla ilgili ya da almış olduğu kararlarla ilgili bir takım aldatıcı durumlar. Yani bizim o kararı almadıktan sonra daha belirsiz bir atmosferde ülke gündemi olarak yol alacağımız anlamına geliyor. yirmi beş Haziran'a geldiğimizde Venüs ileri harekete geçecek bizim on ikinci evimizde. Venüs var olan gündemi biraz rahatlatır. O konularla ilgili o kaos ya da var olan gündemde birazcık şeffaf bir zemin üzerinde oturtmamız adına güzel bir etki. on ikinci ev yine böyle sağlık problemlerini konu alan, daha kapalı konuları konu alan bir ev olduğu için bu hapishaneler, hastaneler bunlarla ilgili biraz daha rahatlatıcı, daha böyle keyifli, en azından o stresli bir aydan, ayın başı biraz stresli, o stresli yoğunluğu çok hissetmeyeceğimiz bir döngü Venüs'ün buradaki ileri hareketi. yirmi sekiz Haziran'a geldiğimizde Mars Koç burcuna geçmiş olacak. Mars askerdir, savaş enerjisindedir. Olaylar karşısında nasıl güçlü duruşumuzdur aslında bizim.
Ve orduyu böyle savaş, ordu, devletin daha askeri birliklerini ifade eden bir ev. Mars'ın buradaki onuncu eve geçmiş olması devlet büyüklerinin orduyla ilgili gündemlerinin olacağı, işte askerler, ordu, devlet düzenindeki bu askeri yönetim falan gibi böyle orduyla alakalı, askeriyle alakalı bir takım devletin konularla ilgili medyaya yansıtacağı birçok olayla meşgul olacağımız anlamına geliyor Mars'ın bu eve geçmiş olması. Yani biz daha çok devlet büyüklerinin orduyla ilgili almış olduğu kararların ya da o konularla ilgili gündemlerin aktif olacağı bir etki. Sonra otuz Haziran'a gelecek olursak Jüpiter Plüton'la kavuşum yapacak. Bunun e, Haziran ayı için en büyük etki olduğunu söyleyebilirim. Jüpiter e, Plüton'la kavuştuğunda daha önceki yıllara gidecek olursak ve ciddi finansal krizleri tetikleyecek bir etki. İlk olarak bunu söylemeliyim. Jüpiter'in Plüton'la kavuştuğu yıllara gidelim. iki bin yedi yılında kavuşmuş. Bundan önceki ilk kavuşumu. iki bin yedi yılında kavuştuğunda e, dünya gündemi açısından ciddi finansal krizlerin başlangıcı olmuş. Ama iki bin sekiz yılına kadar e, bu etki etmiş. iki bin zaten bu kavuşum öyle hemen hani kavuştum bitti gibi değil, biraz uzun bir süreç alıyor. Bu kavuşumda hep finansal krizler küçük bir yerden patlak vererek bütün dünyaya yayılan bir kriz haline gelmiş. İlk iki bin yedi yılında bu kavuşum gerçekleştikten hemen sonra iki bin sekizde Amerika'da özellikle başlayan bu mortgage sisteminden kaynaklı bir takım banka iflasları falan gözlemlenmiş. Bu Jüpiter'in Plüton'la kavuşumunda. Sonrasında bin dokuz yüz doksan dört yılına gidiyoruz. Yine Jüpiter Plüton'la kavuşmuş. Meksika'da bir kriz patlak vermiş, tekila krizi. Bunun detaylarını videomda değinmeyeceğim. İnternetten araştırabilirsiniz içeriğini. Ama gezegen kavuşumları hep dünya gündemi açısından ciddi finansal krizleri tetikleyen bir etki halinde. Jüpiter zaten e, normalde Venüs'tür parayı temsil eden ama Jüpiter daha büyük paralardır. E, daha büyük finansal e, düzen bu etkilerdedir. Plüton ise değişim ve dönüşümdür. Paranın değişim ve dönüşüm sürecinde bu kavuşumun ilk etkisi dünya çapında finansal krizleri tetikleyecek. Ancak bunu Haziran'ın son günü, yani otuz Haziran'da gerçekleşmeye başlayacağı için bu kavuşum biz daha çok Temmuz, Ağustos, Eylül gibi artçıl aylarda bunun etkilerini gözlemleyeceğimizi düşünüyorum. Bir diğer etkisi daha var bu finansal krizlerle birlikte. Plüton yeraltı kaynaklarıdır. Yerin altından çıkartılan her şey, yani petrolden tutun ki doğalgaz, her şeyi kapsar. Bu konularla ilgili de çok ciddi bir takım dönüşümlere gireceğimiz bir döngü diye düşünüyorum bu Jüpiter'in Plüton'la kavuşumunu. Plüton yeraltı kaynaklarını ifade ettiği için bu petrol, doğalgaz ve işte bunların dünyaya nasıl yayıldığı, bu konuları tamamıyla ilgili bir değişim süreci, artık var olan düzende farklı bir yola gidiyoruz etkisinde bir döngü.
Ama hep krizli etkileri doğurduğu için Jüpiter'le Plüton'la kavuşumu, büyük banka iflasları, finansal krizler dünya çapına yayıldığı için bu etkinin ülkemiz ve dünya açısından çok önemli bir döngü olduğunu düşünüyorum. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Astrolojik göstergeleri geliyoruz numerolojik etkileri. Numerolojik etki sayısı üç. üç aslında biraz daha rahat bir enerjidir. Daha önceki aylara nazaran Haziran ayının özellikle sağlık konuları ile ilgili çok daha rahat bir ay olacağını düşünüyorum. Ancak şunu da belirtmeliyim ki üç enerjisi rahatlığın aslında var olan somut gerçeklerden biraz uzaklaşmak, netliği çok da görememek etkisinde. O yüzden bu enerjiler doğrultusunda birazcık daha gerçekçi olup daha kontrollü ilerlemek bize çok daha fayda sağlayacaktır. Ve ebced hesaplamalarına gelecek olursak Yusuf Suresinin doksan üçüncü ayeti çıktı. Zaten aşağıya yazmış olacağım o konular ve Yusuf Suresinin hangi amaç doğrultusunda indiğini ve etkilerinin ne doğrultuda olduğunu sizin de okuyup özellikle de bu konularla ilgili kendinize bir çıkarımda bulunmanızı tavsiye ediyorum. Evet, rahatlamalar söz konusu ama bu süreçte rahatlığın akabinde kontrollü ilerlemek de yine çok fayda sağlayacaktır hepimizin nezdinde. Yusuf Suresi hangi olayın akabinde nazil olduğunu özellikle internetten okumanızı tavsiye ediyorum. Sabrın sonucunda ulaşılan bir mükafat olarak Hazreti Yusuf'un hayatı anlatılıyor. Ve özellikle de doksan üçüncü ayetinde bir mucizeyi aslında orada bahsediyor. O yüzden bu döngüde aslında bir mucize olarak güzel gelişmelere gebe olduğuna inanıyorum. Evet, zorluklar var ama bu zorlukların akabinde çok güzel mucizevi olaylarda yaşayacağız. Ve Yusuf Suresi bu olayların aslında kardeşlerinden başlayarak hayatında var olan zorlukların aslında ona nasıl güzel bir mükafat verdiğini de öğrenmiş olursunuz. Zorluğun akabinde var olan bir güzelliğin mükafatını da bize yaşatacağı etkisinde ebced hesaplamaları sonucunda bu şekilde çıktım. Bu ay için özellikle ve Ente Erhamur Rahim'in bunu sıkça söylemenizi tavsiye ediyorum. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.